Kova burcu kadını ile Oğlak erkeği arasında bir barışma ihtimali Ocak ayında mümkün, ancak bu durum her iki tarafın da yaklaşımlarına bağlı olacaktır. Bu iki burç farklı karakterlere sahip olsa da, doğru iletişim kurulduğunda aralarındaki bağ yeniden güçlenebilir. Kova kadını, yenilik ve özgürlük arzusu. Kova kadını, özgürlüğüne ve bireyselliğine düşkün bir kişiliktir. İlişkide duygusal bağlılıktan çok zihinsel uyuma önem verir. Eğer bir tartışma yaşandıysa, kova kadını bunun mantıklı bir açıklamasını arar ve çözüm için objektif bir tavır sergiler. Ancak duygusal baskı hissettiğinde uzaklaşabilir. Barışma için kova kadını, oğlak erkeğinin ciddi ve kararlı yaklaşımını anlamaya çalışmalı ve ona bu güveni hissettirmelidir. Oğlak erkeği, kararlılık ve güven arayışı. Oğlak erkeği, ilişkide güven ve istikrara öncelik verir. Ancak zaman zaman duygularını ifade etmekte zorlanabilir ve soğuk görünebilir. Kova kadınının bağımsız ve bazen mesafeli tutumu, oğlak erkeğini güvensiz hissettirebilir. Barışma sürecinde, oğlak erkeği duygularını daha açık bir şekilde ifade etmeli ve kova kadınının özgünlüğüne saygı duymalıdır. Barışmanın anahtarı, denge ve iletişim. Ocak ayında Venüs ve Merkür'ün etkileri bu ikiliye iletişimlerini güçlendirme şansı sunuyor. Kova kadını, oğlak erkeğine karşı daha sıcak ve anlayışlı bir tavır sergilerse, oğlak erkeği de duygusal zırhını indirerek bir adım atabilir. Barışma mümkün, ancak bu süreçte her iki taraf da sabırlı ve